Son videolarda önerilenlere düştüğümüzden dolayı aramıza yeni katılanlar var. Videolarda haberdar olmak için tüm bildirimleri açmanız çok önemli. Şu anda zil açma oranımız %11. Bunu el birliğiyle %17'ye çıkarabiliriz hadi. Selamlar millet. İkinci Smurf hesabını devam ediyorum. İkinci Smurf hesabına başladım çünkü diğer doğumda zamanlarım uyuşmuyor. Ben zamanları bölerek çift hesap üzerinden çift doğu şeklinde ilerleyeceğim. Şu anki Bard benim eski doğum Hakan. Ve şu anda Zümrüt Elo'da oynuyoruz yine. Yine zor bir maç. Draftlara bak. Vex, Bel'Veth, Alistar. Hepsi problem. Görelim bakalım. Ama özellikle şu dönemde bir Bard doğum olmasını isterdim. Bard fena bir buff aldı biliyorsunuzdur. Yani bayağı bir güçlü olacak yani Bard dostu. Karşı ormancı aşağıdan başladı. Her oyun başında bunu takip etmeye çalışın. Mesela dakika 3 olduğunda bizim top lane'e ward attırmam lazım. Yani oyun başında direkt bunu düşünmen gerekiyor. Yeni uyandığım için sesim kötü geliyor olabilir. Kusura bakmayın, zaman kaybetmeden yarın video çıkarmak istedim. Aranızda hala neden pot almadığımı düşünen varsa, canın ne kadar azsa orman kamplarında o kadar fazla can yeniliyorsun. Yani pot basmamış olman daha faydalı oluyor orman dönerken. Potun farkını sadece tüm kamplarını döndükten sonra anlayabilirsin. Burayı bu şekilde kullanın ki E'yi hem de attack speed'ini ve pasifi iyi kullanmak için. TP'li Kayle az önce İrelia'yı killedi. Böyle bir şey nasıl mümkün olabiliyor ya? Böyle uyarımızı verelim. Ya tek başına Raptor'dan başlamadıysa ki bot lane'de iş vermiş olması gerekiyor. Belki yukarıda. Direkt base atsam, yani bunun çıkmasına 40 saniye var. Bunların timer'ı çıkacak. Bunlar çıktığı zaman süresini görebilmek dahi bir avantajdır. Bel'Veth bota geliyor yalnız. Ben Bard çıkar oradan tüneli yine. Şimdi Bel'Veth bu kadar fazla... O? Şurası var mı pardon? Var. Şimdi Bel'Veth bu kadar fazla sağ sol yaptığı zaman kaybetti ya. Bunun anlamı şu. Bel'Veth Gromp'unu geç alacak. Kurt'unu geç alacak. Yani ben buradaki ilk kampımı aldıktan sonra Bel'Veth'in Raptor'unu alıp çıkabilirim. Yani direkt bu planı yapıyoruz. Bel'Veth sadece reset almazsa beni yakalayabilir Raptor'da. Smite'ımı saklayacağım. En kötü ihtimal Smite'la birlikte temizleyip çıkarız. Reset yok ya herhalde damage'i yetmez bana karşı. Şöyle planımı da işaretliyorum mesela. Buraya gideceğimi söylüyorum ki Zoe'nin bir gözü benim üzerimde olsun. Böyle ufak şeyler daha önemlidir. 5 level mi? Tamam. Reis kesemezsin ya onu.
An ally has been slain. Well, look at you. You have slain.
Bayağı iyi. Bard'ın buraya hareket etmesi çok iyi oldu. Burası çok kötüydü normalde çünkü salmadı ya Zoe. AD carry egosu denen bir şey var. Tamam sen bot lane'de öldün ama Bard direkt oyunu etki etti. Ben şu anda Bel'Veth'in çok önüne geçtim. Bard roam atıyorsa senin kule altı kalman gerekiyor sadece. Bunu beceremiyorsan chat kullanmayacaksın.
I will be heard.
Aa. Heal'ına kadar baitledi. Heal'ı varmış adamın. Direkt şu salağı mütliyoruz.
Dusk approaches.
Oğlum biri dinlesin lan. Direkt yapıyor adam.
They would not
Direkt free kill. Bard bile keser onu.
You have slain.
Tamam. Onu da kestim Bard.
Enemy rampage.
Kesersen sorun değil, tamam. Resetlenme lan. Geri gel. Pişt, direkt. Lan. Aman full HP'ye döndü. Base attım da alabileceğim bir şey olmadığı için şu anda mecburi olarak pathing'imi değiştireceğim gibi bir şey olacak ya. En azından vadi alırız. Bu çocuk yine ejder'e yürüyor. Komando ya. Böyle tipler komando oluyor arkadaşlar. Zoe %50 canlı base atıyor. Ya Bard yetişmek üzere ama Vex geliyor. Twitch de burada. Saldık bunu ya. Twitch burada değilmiş. Tünel, tünel, tünel aç. Ne olur aç. Bir slowcuk daha gelirse olur.
Enemy has been slain.
O da olur. E yeteneğim yok. Twitch'e gitmem şu an. Burada iki kampı alsam zaten Twitch'i kesmiş kadar olacağım. Bak şu an direkt base atıyorum. Bunun sebebi yukarıya dönmeye kalksam eşyamı çok geç bitireceğim. Benim bir an önce roket kemeri almama ihtiyacım var. Şu kitabı alamayacak olsam kontrol totemi alırdım. Karşı derin noktaya bırakır ve sürekli karşı orman çevresinde oynardım. Normalde direkt yukarıya gank atabilirim. Ama ormana döndüğüm zaman ki çok güçlü olduğum için ormanı zaten hızlı döneceğim. En azından bir 8 level olmak istedim. Ama nasıl kalmadı Irelia'nın?
The moon also.
O ne lan? Tamam, şimdi rift yapabiliriz. Çok açıldı. Rift sesini duymadım acaba?
Don't even think about it. I see only rampage. An enemy has been slain.
Güzel. Bu kuleyi alabiliriz gibi ya sanki. Aynen. Çekti kuleyi, çok güzel.
I has been
Scuttle çıktığı için karşıya bırakmak istemiyorum. O yüzden param olsa da şu an base atmayacağım. Şu anda Zoe'nin de base atması gerekiyor. Şu an bitti bu kadar ileride olmaları çok da doğru değil bence. Bu kadar kampım varken bu adamları coverlayamam oyunun şu dakikasında. Yanlış bir olay yani bu. Tüm ormanlarım döndükten sonra zaten 1 vs 5 atabilecek kadar güçlü olacağım. Ama şimdi geliyorum oraya.
My eyes are open. Unstoppable.
Kötü oynamış olabilirim ya. Ama benim paraya bak. 3K param olmuş. Bu arada umarım videoları beğeni ve yorum atmayı unutmuyorsunuzdur millet. Yani olası bir son 2 ay içerisinde olma durumumuz var askere gideceğim için. O zamana kadar durumu düzeltemezsek YouTube'u da bırakmak durumunda kalacağım. O süreye kadar toparlamaya çalışıyoruz. O yüzden desteğinize ihtiyaç var. Bak çok fed olmama rağmen ikinci eşya olarak Zhonya gidiyorum. Bunun sebebi Twitch fed. Irelia zaten fed. Çok geride olsa bile Bel'Veth hala problem oluşturabilir. Bir de CC'lere karşı da etkili. Ben yine hasar atmaya devam edeceğim yani ikinci eşya Zhonya alsam da.
Has been slain.
Ha. Bunu ulti atmak istemiyorum.
Embrace the night.
Ben de.
Shut down.
Lan bir tane vuruş atacaktı sadece. Yakaladı.
An enemy has been slain. Double kill.
Bizim Aphelios bile fed oldu şu an. Aslında çok önde değilmişiz ya. Skor 20'ye 13'müş. Takımdan bende Bard'ı çıkar. Bizimkiler bu maçı kaybediyor. Go Bard. Tanklayabilirsin bence.
Well, look at you.
Bu ne? Ha buymuş.
Rampage. Shut down.
Burada görüş yoktu ya. Tamamıyla görüş almak için Alistar Hex sıçra atmıştı. Ya Irelia'nın buradan çıkması çok rastgele, bilmiyorum. Oyununuza yeteri kadar güveniyorsunuz. Böyle site'deki farmları falan alabilirsiniz. Absürt noktalarda olmadığı sürece. Takım arkadaşı yakındır, salarsın. O durumda salarsın. Ama takım arkadaşım uzak olduğu için beklemeden kendim alıyorum o farmı. Çünkü oyunuma güveniyorum. O CS'i kendim aldığım zaman taşırım oyunu.
My eyes are shut down.
Yetişebildim iyi bari.
Don't even think about it. An enemy has been slain.
Manam az.
You have slain an enemy.
Twitch geldi lan, manam yok.
Bring it down a notch.
Karşı herkes side lane'de. Bu rift'i yapıp base atabilirim. Görüş mü vardı direkt ileriye hareket ediyor? Aa saçmalığa bak. Hadi be.
Killing spree.
Ben çaldırmadım, o çaldı. Bakış açısına göre her şey değişebilir lütfen. Bana zaman kazandırırsanız orayı yok ederim. Zaman kazandırabilecek kimse kalmadı. Ve adamlar baron yapacak. Denenebilir. Kyle gel. Gelsene lan.
Turret has been destroyed. Rampage.
Smite'ım yoktu lan benim. Ya bak trolü görüyor musun? Bizimkilerin base atmamız lazım. Oyunu bitiririz burada.
Has destroyed a turret.
Geldi lan.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Bel'Veth'in yaptığı iki hata vardı. İkisi de ejder. Oyunun bu kadar erken aşamasında ejderi alsan ne kazanacaksın ya? Ben anlamıyorum böyle oyuncuları.
Has destroyed a
Erken ejder tempo kaybından başka bir şey değildir. Ha, takım arkadaşların priosu vardır, yardım ederler, hızlı alırsın. Alırsın o zaman. Ama hiçbir infon yok, bir şeyin yok.
Shut down. Seriously?
İrelia doğdu. Kaçın. Kaçın. Ve kaçırtın.
Rampage. Down slain.
Pasifi bekliyor. Uçacak. Geliyor. Zınk. <laughs> Oyun direkt doğumla birlikte 2 vs 5 oyunu falan oldu ya. İşte maçları böyle taşıyacaksınız. Kayle iyi miydi? Değildi. Irelia 3-1 öndeydi Kayle'a karşı. Biz olmasak dönemezdi. Zoe normal seviyedeydi. Bak ama Aphelios hem tilt olmuştu hem de bayağı kötü durumdaydı. Benim damage'im nerede?
Shut down.
Bu hesabımız Gold 4 başladı. Atılan hasarlar da bu şekilde. Bu vakte kadar izleyen bence herkes kemik tayfadandır. Teşekkür ederim bu vakte kadar izlediğiniz için. Sizlere özel bir sorum da var. Ben en son PES 13 oynamış birisiydim futbolda. Fakat FIFA 23'te bir geri dönüş yaptım. Yaklaşık bir 100 saatlik kariyer sonrasında yani efsanevi zorlukta falan oynuyordum. Yakın zamanda da FIFA 24 çıkıyor. FIFA 24 yayını ya da videoları yapsak nasıl olur sizce? Oyunun yeni çıkmasıyla birlikte hype gibi bir durum oluşabilir. Hani hem yayınları hem de videoları falan sarabilir. Tamamıyla yorumlara bakacağım. Ona göre bir karar alıp bunun videolarını yapma kararı alacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.